Test Atölyesi YouTube kanalına bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle çok güneşli bir günden değil ama bir Gotham City havasından, Özgürlük Parkı'ndan sizlere merhaba diyoruz. sekizinci episodla karşınızdayız. Şimdi ah ah bak bak.
Yine geldi.
Ya bu bizim canımız ciğerimiz ya. Walk with me.
Hoş geldin. Oh! Keyfe bak.
Hello. Canım çekti valla.
Dur, mikrofon falan var. Ondan sonra atla.
<laughs> Şimdi bu geldiğimizden beri arkadaşlar aylardır bizimle beraber bu can burada. Bir isim takacağız. Şimdi bu episodumuzun konusu ne? Bu episodumuzun konusu hepinizin aslında dönüp dönüp sorduğu, belki de sorması gerektiği bir sorunun cevabını içeren bir episod konu olacak. Y D S tek başına yeter mi? Hani Y D S'ye giriyoruz ya. Y D S'den aldım ben seksen ikiyi. Tamam, bana kimse dokunmayacak mı? Evet, kimse dokunmayabilir. Dikkat. Ama bu dokunmamazlık kötü bir şey. Şimdi suya düşmeden benimle beraber yürümeye başlayın. Bakalım sizlere neler anlatacağım. Walk with me. Şimdi Y D S'ye hazırlananlar da var tabii ki bu kanalda. Yani sadece toefl, ielts, hatta belki çoğunluk olarak Y D S'ye girdi, girecek. Genelde Y D S derken siz E Y D S, YÖKDİL'i vesaire de varsayın arkadaşlar. O arkadaşlar için söylüyorum. Özellikle bu episode onlar için. ielts, TOEFL'a hazırlananlar zaten bunun farkına varmış. Şimdi Y D S, YÖKDİL gibi sınavlar neyi test ediyor? Reading skills. İçinde tabii ki gramer, kelime vesaire var ama hani bütününe baktığınızda receptive skills dediğimiz, yani sizlerin pasif kullanıcı dili pasif olarak kullandığınız beceri olan reading. Zaten biliyorsunuz dört tane beceri var. İki tanesi receptive, diğer ikisi de expressive dediğimiz, yani sizin bir şey ürettiğiniz, yani Y D S'de YÖKDİL'de olmayan ne? İşte writing, bir şey yazıyorsunuz değil mi? Ya da speaking, bir şeyi spoken şekilde, konuşma şeklinde üretiyorsunuz. Ama bu sınavlar neyi test eder? Listening yok. Listening de receptive bir skill ama sınavda yok. Tamamen okuduğunu anlamayla alakalı bu sınavlar. Şimdi çok iyi, her şey harika. Ama hedefleriniz zaten Y D S ile sınırlı olmayacak derecede büyük olması gerekiyor. Biz atölye olarak hani hep sizlere bunu vermeye, bunu çaktırmadan push etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden dedik ki sizlerin sorduğu sorunun cevabını vermeye çalışıyoruz. Y D S yeter mi? Yani Y D S'den yetmiş beş aldınız, seksen iki aldınız fakat bu yeter mi? Yetmez. Çünkü buyurun.
Şimdi bakın arkadaşlar, Y D S çok güzel, harika. Az önce dediğim gibi gramer bilgimiz test ediliyor, kelime bilgimiz test ediliyor, okuduğumuzu anlayıp anlamadığımız test ediliyor. Ama düşünsenize siz kendi dilinizde, ana dilinizde bakın iş hayatı, sosyal hayat, aşk hayatı neredeyse ne kadar okuyarak iletişim kuruyorsunuz? Okuyarak iletişim kurulmaz ki zaten. Okuyarak bilgi elde edilir. Altını çiziyorum. Okuyarak iletişim kurulmaz. Okuyarak bilgi elde edilir. Tabii ki çok önemli bir beceri. Çünkü okuyarak bilgi edineceğim ki ilk önce sonra bunu etrafa anlatabileyim. Heh, anahtar kelimeye geldim. Anlatmak. Şimdi e, Y D S'yi aldım. Tamam, Yavuz Gülsoy olarak çok çalıştım falan filan, işte bir şey hoca bilmem ne YouTube kanalları vesaire yetmiş beşi vurmuşum böyle. Çok güzel. Üniversiteye girdim. Yüksek lisans yapıyorum. Hadi doktora yapıyorum. Doçent oluyorum. Bitti. Hani bir şey oldum yani. Tamam hani eyvallah. E tamam. E şimdi derse girmeyecek miyim ben? Hani doçent oldum. Ders anlatacağım. E şimdi bu tabii biraz da hayalle alakalı bir şey. Projelerle alakalı bir şey. İyi okullarda, iyi şirketlerde iş yapacaksak, iyi okullarda öğretmenlik, işte akademisyenlik yapacaksak dünyayı takip etmek yetmiyor. Not only takip etmek, but also o takip ederek edindiğin bilgileri share edebiliyor olman lazım, paylaşabiliyor olman lazım. Şimdi düşünsenize bir özel okulun, özel kurumun, bakın üniversite vesaire sahibisiniz diyelim ki. Yani rektörü, sahibi neysesiniz yani. Ya bir şirketin sahibisiniz, bir projenin müdürüsünüz, liderisiniz, sahibisiniz vesaire. Şimdi takım elemanı istiyorsunuz değil mi? Ta- takımınıza insan almak istiyorsunuz, okulunuza hoca almak istiyorsunuz. Nasıl bir hoca ararsınız? Sadece okuyan değil değil mi? Karşısına gelmiş olan öğrencilere bir şey anlatabilen. E şimdi pandemiden sonra, özellikle pandemiden sonra, tabii ki bunun yani son üç yılda değiştiğini söylemiyorum zaten ama bu özellikle son üç yılda insanlar Bilecik'te yaşayıp da Amerikan şirketiyle çalışmıyor mu? Değil mi? Bir, bir sürü tanıdığımız var öyle. Yani işte ben Ankara'da çalış, yaşıyorum e, ama bir İngiliz firmasında çalışıyorum. Allah Allah, nasıl? Senin çok iyi reading yaptığın için mi seni acaba o İngiliz firması alıyor? Göztepe Parkı'nın olduğu için de şey geçiyor. Ya burası yol mu yani? Çekim yapıyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Y D S niye yetmez? Bakın hani iyi, tamam güzel, tebrik ediyorum ama yetmez. Y D S'de geçtin ve hani doktora, doçentlik programı, yok, yüksek lisansa girdin ya, hoş geldin İngilizceye. Çünkü bakın neyse ki tanışıyoruz böyle arkadaşlarla. Demek ki bu bilinç var. Hocam diyor ben işte ders vermeye başladım. Tamam kabul edildim okula da öğrencilere İngilizce bir şey anlatmak istiyorum. Yani my name is Yavuz'un ötesine gidemiyorum yani. Hep tabii kalıplar var, hep bilmem neler var. Tamam bu da bir geçiş zaten ama bakın Y D S'nin yetmediği yer burada başlıyor. Yani bir expressive skill çalışmadığımız için, yani az önce bahsettim, yani writing, yazı becerisi ya da speaking, o konuşma becerisi çalışılmadığı, test edilmediği için bunları geliştirmeden hiçbir zaman evet ben İngilizce biliyorum diyemiyoruz işte.
Şey, hoş geldiniz. Haydi servis. Hop hop. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın, writing ve speaking olmadan İngilizce olmaz dememin sebebi şu. Yeni taze Y D S'ye hazırlanan arkadaşlar ya da Y D S'yi geçmiş olan arkadaşlar ne yapacağım diyorsa ilk önce geliştireceğiniz beceri writing olsun. Speaking'e çok iyi katkısı olur. Hem de writing hala üretimini yaparken görüyor olduğunuz bir medium, bir ortam olduğu için daha encouraging, daha böyle size böyle bir teşvik verecek, sizi teşvik edecek şekilde gelişebilir bu beceri. Writing'inizi mutlaka geliştirin çünkü e, tamam girdiniz işte bir programa ya da e, sektöre girdiniz diyelim. Rapor yazacaksınız arkadaşlar. Müşterilerinize diyeceksiniz ki aa işte mallar geldi de biz kırmızı istedik, pembe göndermişsiniz. Böyle şey olur mu? Biz de başka yerden alırız diye bir şey yazmanız gerekiyor değil mi? Patron diyor ki bu ne ya diyor. Yani biz kırmızı istedik, sen bunu almışsın. Git yaz diyecek. Ya da tez yazacaksınız. Tamam, doktoraya girdiniz. E, doçent olmayacak mısınız? E, doçent ol, profesör olmayacak mısın yani? Profesör oldun. O, ordinarius. Ordinariusluk var değil mi hala?
Eskiden vardı.
Eskiden vardı. Olsun eskiden yani yani eskiyi anmak lazım. Ordinarius olmayacak mısın? Şaka bir yana İngilizce bir şeyler üretmediğiniz sürece, az önce dedim ya, pandemiyle birlikte arkadaşlar bakın artık sınırlarımız kalktı. Yani sizin bir Alman firmayla çalışıyor olmanız için Berlin'de yaşamanız gerekmiyor. Amerikalı bir firmada çalışmanız için Amerika'da yaşamanız gerekmiyor ama deli gibi, taş gibi, benim askeri okuldan kalma deyimimle domuz gibi bir İngilizceye sahip olmanız gerekiyor ama. Ve bu nereden başlıyor? Adam size diyor ki şunları şunları yaz da diyor işte bunu Çin'deki müşterilere gönderelim. Eyvallah diyorsun. Rır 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 yazıyorsun, gönderiyorsun. Heh. E Y D S seksen beş. Haydi bir tez yazalım. Haydi bir introduction yazalım. Haydi şunu anlat ya. Bunu, bunu anlat bana yani. Kaç lira olduğunu söyle. Bundan kaç tane alırsan kaça bırakırsın de. Vallahi bizim orada bunu işte beş dolara satıyorlar. Siz çok söylüyorsunuz de falan. Bunları söyleyemedikten sonra arkadaşlar Y D S size sadece ne yapar? Tekrar söylüyorum, bu hayalle alakalı şey. Hayalleriniz bu kadarsa e tamam, sadece Y D S de yeter. Çünkü Y D S ile yapabileceğiniz şey çok sınırlı. Dikkat ettiniz mi? İsim vermeyeceğim, bazı üniversiteler ve hemen hemen şirketlerin çoğu Y D S'yi bağlamıyor bile. Yani Y D S'yi saymıyor bile. Niye? E çünkü diyor ki arkadaşım bana konuşabilen, bana yazabilen, yazı yazabilen insan lazım. Tamam, grameri çok güzel, harika, okuduğunu anlıyor da, çıkarım sorularını yapıyor da ama bir sunum yapamıyor. E sunum yapamayan yani çalışanı ben ne yapayım? Projemde sunum yapamayan, şunun faydasını, artılarını, eksilerini anlatamayan insanı ben ne yapacağım yani? Ama Y desem seksen iki. E ne yapayım? Yani diyor, tebrik ediyorum. O da bir tabii ki şey. Bir şey anlatıyoruz. <laughs> Karga karga gak dedi. <laughs> O yüzden writing ile başlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum ki biraz sonra anlatacağım speaking becerisine katkısı olsun. Şimdi geldim speaking'e. Hani niçin Y D S tek başına yetmezin ikinci ayağı aslında. Aslında üçüncü ayağı var da şimdi biraz sonra geleceğim ona. Şimdi speaking arkadaşlar, kendinizi, kendinizi tekrar az önce bahsettiğim işte o işin sahibi yerine koyun. Geçiyorum işin sahibi, e, takım arkadaşı arıyorsunuz değil mi? Mesela uluslararası bir proje yapacaksınız, takım arkadaşı arıyorsunuz. Bakın kendi dilinizde reading yaparak iletişime gelme, girmediğinizi az önce konuştuk. Speaking bu işin E, bel kemiği dediğim şey ya da core skill dediğimiz şey. Çünkü konuşmadan insanlar anlaşamaz. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa. Yani speaking, speaking yapa yapa oluyor bu işler. Çünkü bakın, gelin. Speak etmediğiniz sürece, speak etmediğiniz sürece bir ses tonunuzu veremezsiniz, mimiklerinizi veremezsiniz. O tonlamayı yapamadığınız için işin ciddiyeti ya da işte işi hakkındaki e, şüpheleriniz, sevinciniz, kızgınlığınız, e, hayal kırıklığınız ve hiçbiri olmuyor. Bunların hiçbiri reading'de olmaz. Reading'le olmadığı için de büyük şirketler, büyük projeler Y D S'yi kabul etmiyor işte. Tabii ki eden de vardır. Şimdi belki arkadaşlar yoruma yazar. Yo, ben bilmem ne bilmem ne holdinge başvurdum, Y D S. Tabii ki istisnalar var arkadaşlar. Ben genelleme yapıyorum burada yani. Hani üç beş şirket ya da on şirket olabilir tabii ki ama <laughs> iki yüz bin şirketin karşısında on tane şirketi konuşmayacağız. Şimdi lütfen Y D S'yi geçtikten sonra speaking becerinizi writing ile el ele gidecek şekilde tabii ki geliştirin. Çünkü speak etmediğimiz sürece hiçbir kimse bizimle, hani o az önce hayalimiz vardı ya, pandemiye girdik, o ne güzel artık remote working var, evden çalışıyoruz vesaire, home office'ler arttı. Beni Amazon niye işe alsın? Yani beni Google niye işe alsın ben İstanbul'da yaşıyorken yani? Hiç speak edemiyorum, write edemiyorum ama benim Y D S'm var doksan beş. Ben ne yapayım yani diyecektir. Aynı şekilde Türkiye'de uluslararası projeler yapan, büyük işler yapan şirketler de Y D S'yi belli bir zaman sonra istemiyorlar. Bu yüzden size tavsiyem tabii ki Y D S bir geçiştir, çok güzeldir. Hatta bence e, İngilizce ile arası çok iyi olmayan, biraz ön yargılı olan insanlar ilk önce bir Y D S'yi geçsin çünkü hafif bir geçiştir. Sadece reading çalışıyorsunuz ya. Sadece reading yapıyorsunuz. Başka bir şey değil. Düşünsenize ielts çalışan arkadaşları şimdi beni buradan seyrediyorlarsa. Değil mi arkadaşlar? Yani keşke şurada olsanız da konuşsanız yani arkadaş ben listening çalışıyorum, speaking çalışıyorum, writing çalışıyorum, reading çalışıyorum ve bunları Y D S ile karşılaştırdığımda üzerimdeki zaman baskısı nedir biliyor musunuz? Yani hani zavallı ielts ya da TOEFL'cılar. Yani müthiş alkışlıyorum hepsini yani buradan. O yüzden speaking ve writing olmadan o büyük hayallerin hiçbiri olmayacaktır. Bu yüzden Y D S yetmez diyor ama son dakika bir şey ekleyeceğim şimdi. Bir şey ekleyeceğim. Şimdi underrate ne demek underrate? Değerinin bilinmemesi değil mi? Hani düşük değerde görmek. En underrated skill bence dil ediniminde, ediniminde ben de kendimi koyuyorum buna, İspanyolca çalışan, Japonca çalışan birisi olarak listening arkadaşlar. Aslında TOEFL çok iyi tokat atıyor bu konuda. Çünkü TOEFL, bilmiyorum bileniniz var mıdır? Ee, iki tane essay yazdırtır ve birinci essay'i bir şey okuyorsunuz, not alıyorsunuz. Bir şey dinliyorsunuz, not alıyorsunuz. Ondan sonra bunların özetiyle essay yazıyorsunuz. Çünkü TOEFL diyor ki speaking bölümünde bile listening skill var. Çünkü sevgili arkadaşlar tren geçiyor. Bizi yani özgürlük parkında olduğunuz zaman bir oyuncak tren geçiyor, bir gerçek tren geçiyor. Yani bir şekilde trene yakalanıyorsunuz yani. Şimdi ya biz de mi bilsek ne yapsak yani? Şimdi listening niye önemli biliyor musunuz? Bakın biriyle karşılaştım, diyor ki bana Ne? Ha ne? Tabii değil mi? Anlamadım ki dediğini anlamadım. Adam aslında belki İngilizce işte çok akıcı şekilde konuştu ya da işte Almanca, Japonca hangi dili öğreniyorsam. Sevgili arkadaşlar, listening iletişimin başı. Diyalog kurmamız için Eray'la mesela onun söylediğini benim anlıyor olmam lazım. Eray bana bir şey söylüyor. Yes, my name is Yavuz. Arkadaş, adam olacak çocuğa mı geldik? Ben nasılsın diyorum. Adam diyor ki my name is Yavuz diyor bana. Anlıyor olmam lazım arkadaşlar. Bakın telekonferansa katılıyoruz değil mi? Zoom'da toplantılar yapıyoruz iş hayatında artık. Telefonla konuşuyoruz müşterilerle, hani yabancı müşterilerle vesaire. An, ilk önce buradan input girecek ki şuradan output'u olsun yani çıksın. Bu girmeden bu çıktığı zaman saçmalamaya başlıyoruz. Bu yüzden Y D S tek başına kesinlikle yetmez. Yani bu sorunun cevabını videonun sonunda veriyorum ama başta söyleyecektim aslında. Heyecanı kaçmasın dedim. Y D S çok güzel ya da yökdil ne diyorsanız işte artık yani bu seviye tespit sınavı diyeyim yani. İçinde sadece reading skill'lerin test edildiği kesinlikle yetmez. Geçtiyseniz bu sınavları tebrik ediyorum. Kendinize yarayacak puan aldıysanız. Ama işte şimdi az önce dediğim gibi hoş geldiniz İngilizce. Şimdi başlıyor İngilizce çalışmak. Y D S'ye geçmek çok güzel ama dört becerinin sadece bir tanesini çalışmışsınız. Daha üç tane ve dünyada sizi gerçekten İngilizce kullandırtacak üç beceri daha yeni bekliyor çalışmanızı. O yüzden evet, Y D S yetmez. Hani evet ama yetmez. O zaman İngilizce'de speaking, writing ve listening'i mutlaka çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Sonuna geldik arkadaşlar. Y D S yeter mi tek başına dedik. Yetmez de karar kıldık değil mi hepimiz? Öyle değil mi? Evet. Teşekkür ediyorum. Evet tamam. Eray sizin adınıza evet dedi. Bizlere info et testatolyesi nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Göztepe Özgürlük Parkı'ndan iyi günler, merhaba diyecektim. Merhaba değil. İyi günler diyecektim.
Hava da bugün bir garip.
Evet evet evet. Hava bugün, aa dur dur dur. Hava bugün ne gibi oldu biliyor musunuz aslında? İngilizce'deki dört beceri gibi oldu. Hatta Instagram'da dolaşan bir post var. Hani bir köpek falan koyuyorlar. Reading yaparken o köpek böyle bilmem ne. Listening yaparken bilmem ne. Writing yaparken bilmem ne. Hani speaking yazdığı zaman böyle suda boğulmamak için falan debelenen bir köpek var. Heh, biz de speaking'den az önce bahsederken böyle bir gloomy hava oldu. Böyle Gotham City falan. Zaten öyle başladı videoda. O yüzden tam skill'lere yarışır oldu. O zaman biz şimdi antrenmana gidiyoruz. Bir sonraki episode'da görüşmek üzere. Sevgiler. Görüşürüz.